Selam.
Selam. Bugün yine neyle karşınızdayız?
Kurutulmuş Bebeto jelibonları ile karşınızdayız. Yaklaşık bir ay önce şu ikisini çok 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 her yerde bütün şoklarda aradık. En sonunda ikisini aldık. Bunu hiçbir yerde bulamadık. Bir ay sonra stoklar yenilendi ve biz <laughs> bunları bulduk.
Yeniden geldiler. <laughs> Takım tam.
Hazır bulmuşken de neden tadım videosu çekmiyoruz dedik.
Video çekmeyelim.
Ve buradayız şu an.
Öyleyse ilk bundan.
Evet, ilk. Tamam.
Ben bunu istiyorum çünkü böyle içi boş gözüküyor falan. Ee, çok tuhafıma gitti. Hadi bakalım.
Ben çok merak ediyorum şu an var ya.
Şöyle kalsın, boşver. Başaramadık. Heh. Aa.
Kokusu nasıl? Kokusuna bakacağım.
Marshmallow, evet.
Kokmuyor gibi yani.
Aa, herhangi bir yerleri delik. Bunun yanı delik mesela.
Yo, bu komple dolu.
Evet. Bak bunun yanı delik, içi boş.
Hmm, içi de fazlaymış.
Kaç tane?
Var bayağı ya.
Oo, çok var.
O büyüğü dilimlemişler bence.
Hadi. Bir, iki, üç. Hmm. Belki. Ya marshmallow çok seven bir insan değilim ya.
Ben de.
Belki de ondan böyle çok da aa, aman aman bir şey değil. Aa, düştü.
Dişe yapışmıyor. O güzel.
Evet.
Böyle beze gibi ya. Beze yiyormuşsunuz gibi.
Hmm. Beze, ama beze daha güzel.
Beze daha güzel.
Beze daha güzel.
Bayağı bezeden şekersiz. Bayağı şekersiz.
Evet, bayağı şekersiz. Şaşırdım ben.
Hmm.
On üzerinden
üç.
üç. Bence de.
O zaman şuna bakalım. Bu en son kalsın.
Çünkü biz şeftaliyi çok severiz.
Bu arada karpuzu da çok sevmem.
Ben de. Ya ben çok severim de.
<laughs> Ben de.
<laughs> Ben severim.
<laughs>
Meyve olarak daha çok seviyorum.
Bayağı buram buram kimyasal karpuz.
Buram buram karpuzlu sakız yani. Aa. Bu şey bir lira, bakkallarda bir liralık ucuz cips olurdu ya. Onun şekli. <laughs> Tamam hadi üç, iki, bir.
iki, bir.
Oo. Ağzımın her yerine yapıştı.
Hmm. Komple şuraya yapıştı. Beğenmedim. Karpuzlu jelibon da zaten sevmem.
On üzerinden bir.
Bir.
Bir. Hı.
Çok yapışıyor. Çok şekerli bir de. Bayağı şekerli bu.
Hı hı.
Bunun üstüne bu şeker patlaması şu an.
Wow.
Wow.
Hı?
Wow. <laughs>
Wow.
Cebelleşiyorum. Şunu açın.
Bugün açabilirse Burcu tadına bakacağız.
Şunu açın. Wow.
Wow. Wow.
Wow.
Şeftali jelibon güzel. Şeftali jelibonu severim.
Evet. Ne bu bildiğimiz, evet. Şöyle iki renk oluyor ya.
Evet. Bu.
Bak bunda çok az var. iki, dört, altı tane.
Büyük ya, belki o yüzdendir.
Aa, bu kaçtı? Bunda da var.
O yedi sekiz tane falan.
sekiz galiba.
Ha.
Hadi.
üç. Bakmadım daha.
Beklemeden ağzına atıyorsun, aşk olsun.
Falan bekledim.
<laughs> üç, iki.
<laughs> Zaten ağzım şu an hepsi karpuz ki tadını alamadım. Bir.
Ağzının her yerine yapıştı.
Hmm, ama güzel. Şeftali aroması güzel. Beğendim.
Güzel.
Bunu beğendim.
Ama çok şekerli.
Bayağı şekerli. Dişe çok yapışıyor.
Bence şekeri o kadar sevmiyorsanız şunu alın.
Bence de.
Ama şekeri seviyorsanız şunu alın. Karpuzu sakız seviyorsanız ancak şunu alın. <laughs> Öyle bir şey.
Şeker seviyorsanız da bunu almayın.
Ben almıyorum. Hmm. on üzerinden altı.
Olur. Beğendim.
Öyle onda onluk bir şey değil yine de yani.
Ben yedi falan veririm. yedi, sekiz.
Ben o altı.
yedi buçuktan sekiz vereyim. Bana göre sıralamam bir, iki, üç.
Kesinlikle bir, iki, üç.
Fikrimiz aynı. Bence tadı da o zaman genel olarak herkes için aynı gelecektir.
Tadı da aynı.
Ama tabii şeker şeker seven sevmeyen için değişebilir.
Bence de. Sizler de eğer denediyseniz ya da denemek istiyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Kardeşim tebrik ediyorum. Güzel bir videoydu.
Güzel bir video.